Şehri abi nasıl gidiyor?
İyi iyi. Gelmiyorlar daha, gelmediler.
O attığın neydi ama?
O hamsi hamsi. <laughs> Ben kuzu istiyorum, kuzu toklu.
Ha, tohlu istiyorsun.
Bizim toklular unuttu beni ya.
Evet, Kılıçkaya Barajı'nda yine bir balık avı. Hamza var mı bir şey?
Baba.
Hamza çek bayım oğlum. Var mı? Şöyle bir hisset önce.
Vuruyor vuruyor, var galiba.
Tamam, çek yavaş yavaş. Çek al.
Hadi lan vur çabuk.
Çabuk çeker.
Evet, Hamza çekiyor. Hamza biraz yukarı çık.
Ben Hamza'yı seyredeyim.
Evet. Var mı Hamza?
Gitmiş galiba.
Çek bakalım, çıkarsın. Bakarız. Karavana Hamza. Ama balık şu an oynamaya başladı.
Oltayı attığım yer
Hemen ucunda oynuyor.
şey İbrahim.
Evet.
Oltayı attığım yerde hep balık zıplıyor.
Hamza onda balık var oğlum.
Var mı?
Evet var. Çünkü oltan gidiyor sağa sola.
Var var.
Yavaş.
Aha.
Yavaş. Şimdi kaldırıp alacağım Hamza.
Geldi geldi, bak bak bak. Hop be.
Hoppala. Bismillah.
Tut Hamza. Evet. Hamza aldı balığı. Hamza şöyle kaldır bir görelim. Bir görelim.
Çıkartayım.
Yok bir gö- Heh, aferin Hamza. Nasıl Hamza?
Mükemmel daha ne olsun.
<laughs> Tamam. At Hamza.